Erkek dediğin arkadaşına ihanet etmez. Bu sözler Maxi Lopez'e ait. Bahsettiği kişi ise hepimizin yakından tanıdığı Mauro Icardi'nin ta kendisi. Mauro Icardi ile eski takım arkadaşı Maxi Lopez'in ihanet skandalının ardından karşı karşıya geldiği ilk karşılaşma futbol tarihine Wanda derbisi olarak geçti. on üç Nisan iki bin on dörtte Sampdoria ile Inter karşı karşıya geldi. Bu maç sıradan bir karşılaşmadan çok daha fazlasıydı. Çünkü bir zamanlar kardeş gibi olan iki adam karşı karşıya gelecekti. Maxi Lopez basına verdiği demeçte bu maç benim için çok özel derken Icardi ise Wanda Nara ve üç çocuğunu stadyuma davet etmişti. İkili arasındaki gerilim klasikleşen maç öncesi tokalaşması esnasında tavan yaptı. Mauro Icardi Maxi Lopez'in elini sıkmak için uzattı ancak Maxi Lopez onu görmezden gelerek elini sıkmadı. Maçın henüz on üçüncü dakikasında Mauro Icardi Maxi Lopez'e ilk darbeyi indirdi. Golün ardından da elini kulağına götürdü ve Sampdoria taraftarlarına daha fazla bağırın dercesine bir hareket yaptı. Bu golden yalnızca beş dakika sonra Sampdoria penaltı kazandı ancak topun başına geçen Maxi Lopez intikam alma fırsatını tepti. Lopez için kabus gibi başlayan karşılaşma Inter'in dört sıfırlık galibiyetiyle sonuçlanırken Icardi iki gol atmayı başardı. Maxi Lopez üç çocuğunun annesi tribündeyken hem penaltı kaçırdı hem de ihanete uğradığı eski takım arkadaşının iki golüne tanıklık etti. Belki de hayatının en kötü gününü yaşayan Maxi Lopez maçın ardından sinirli bir şekilde erkek dediğin arkadaşına ihanet etmez. Sahada ve hayatta belli kurallar vardır. Bazı insanlar bunu anlamaz diyerek Icardi'yi eleştirdi. Bu hikayeyi ve Icardi'nin hayatını daha detaylı dinlemek için Ofrenda YouTube kanalına göz atmayı unutmayın.